Bafullarımız Şimdi... gelmiş <laughs> <süreçte>. arkadaşlar. Bafullar ne işleri? 3 3 Nasıl ya? Nasıl yani baful ne? Bunu Al <laughs> ne ya? karakter kart, kart alabiliyorsun kartlarla da. Çok güzel şey şeyler çıkıyor. Ne? Karakterler, kıyafetler. <laughs> o zaman ben, <laughs> koşa kaça gelmişsin sen niye almadın Hamza? Ne? Niye şeyleri almadın? Ama ben, ben belki oyunu, belki ben, ben haberim yoktu. Arkadaşlar kaça kadar gelmiş biz almamışız. Abi ne yapayım ya? Arkadaşlar siz, bir şarkı söyleyeyim mi? Bunu al yeni, bunu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Bak bak, Yat yak amca. Mekanda kişi başı dört kere ayında Arkadaşlar kardeşi kardeşim helikopter sensi. Bunu al yeni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yak yere dedi amca. Mekanda. Kişi başı dört kar amca bir yanda. Yani kardeşiyle. Arkadaşlar bu ne? 10. On, onuncu adama kadar gelmişiz. 11. adım. Bence on birinci Oha on sen niye almamışsın bunları? Haberim yoktu. Kaç gündür oynamasın? Bir haftadır. Bunu al yeni gün. Bunu al yeni gün. Baya. Sus bir. Bunu al yeni gönder. Pır. Kardeşim yeni Pat pat. Y Aa, arkadaşlar onu iki be. gündür oynadım. Bakın o arkadaşlar 13 13 üç, adıma kadar gelmiş. Kaç kaç tane mafımız olmuş? Dur daha varmış arkadaşlar. Mafımız 1260 mafım. Oha biz indi de oldu böyle. Al şunu. O. Bir gün <laughs> arkadaşlar. kardeşim ödevini yapmaya gideceksin birazdan. Şimdi kaç olmuş? 1460 tane. Şimdi bir şeyler açalım bakın arkadaşlar. kart aç kart. Şunu açabiliriz. Koştum evet, şansı oynuyorlar. 80 üçüncü 80'den başlayalım. 80'den 80 80'lerden açalım arkadaşlar. Bir tane 80, bir tane de 200 bir tane. Başa şöyle hesaplamız desteği. Kanser vardır. Arkadaşlar hayır hayır. Oh. Arkadaşlar bir tane 440 da kalan. O kostüm kostüm abi. İnşallah kostüm çıkar. <laughs> arkadaşlar ne ne de hesaplaşma kartı geldi ya. Aha, kart... bir tane tane kartmış bu. Baş aşağı hesaplaşma. Bu ne ne geldi arkadaşlar bu ne ya? ya? Bir şey olmaz. Abi orada. Oo ikinci geldi. İnşallah bu sayı şey kursunu çıkar. Aşağı aşağı hesaplamadır. Bu ne ya? Herkese yamadı. Bunlarla da oynayabiliriz arkadaşlar. Oooo! Kostüm verdi. Yeni kostüm almayı görürüz ha. Arkadaşlar şu an. Şu 200'de 160'dan da açalım. Açalım hadi açalım. Aç aç. Hepsinden açalım şimdi. Bu hocadan. Abi oraya bundan karakter çıkar Arkadaşlar yani. ya. biz böyle şey başka şey hesap açma desteği. Zaten orada da vardı arkadaşlar. Yani niye ya niye karakter çıkmıyor abi ya? <laughs> ya yani başka şey hesap açma. Mortis de güzel arkadaşlar. Mortis de gireriz. Karakter mi verdi? Özellikle öğreniyorum. Başka şey hesap açma değil. Barbie de ile ben çok güzel arkadaşlar. İnşallah ben de o kadar ilk koya ben de oynuyorum. Bazı başardım. Aa başa şey çakıştık lan. Bazı başardım, kaybediyordum da. Unutun. Her zaman her halde evet. kaybediyordum. Arkadaşlar bu ne böyle? Şimdi onlar da var. Kafalarından ışınlanıyorlar. Abi bir de şu vardı mesela ben de abi bazı karakterlerimi çıkardım. Bafol. 20 elmas istiyor hepsini. Bunların hepsini alacağım. Hepsine Şuna bir 20'li, 80 var. Ta tamam, otuz. Arcama ar biniktir, biniktir. Arcama. Abi ben de. Hepsi Hadi Abi hediye var. Hediye var, var. Hediye var. Var, Arkadaşlar ben Draco yazdım ama Draco bizde yok ki arkadaşlar. Abi. Atkır var mı? Hediyeler var hediyeler. Hediyeler, hediyeler. var. Savaşlarımızı bilmiyor. Mek varsa mekten oynayalım. Abi mekle bir oynasana yani. Tamam gideriz. Ha? Gideriz. Buffle, şimdi cani çağırdı. Canım buffle çıktı ya. Canım buffle çıktı buffle. Buffle yeri Canım buffle çıktı. Buffle yeri ziyaret ediyoruz. Buffle yeri ziyaret ediyoruz. Buffle yeri abi ne yapmaya çalışıyorum? 60 tane etkili kostüm almak için kart paketini aç. 60 60 tane aç. 60 tane Abi. Okul var mı bakalım. Abi hadi. Ecevini alacağız. Yeni bir tane. Nasıl yeni bir oldu galiba? Abi. Abi. Biz. biz arkadaşlar. Evet, bir şey tırnak. Öldü Edgar'a bak arkadaşlar Edgar'a bak. Edgar bizde var var. Edgar var bizde. Aa Gus Gus var Gus. On, Gus'tan devam edelim arkadaşlar. Ya, hayır, abi ya ben... Ya, arkadaşlar Gus'un bu koşulları çok uzak ya. Abi ne yaptın ya? Ben bu ayı mesela bir ya. Ya boşver. E, bir niktiricem ama. İyilmemiş. Ya ama gelen kutusu. bu ayı

ne oynamaz <laughs> <aa, çok iyi. gülüyor> ya. İkinci kaptan sen. abi... Abi o ki. Arkadaşlar maça başladık. Hangisini başladık onu bilmiyorum. Başar. Gümüş, gümüş şeyimiz var ama diğerlerini şey yok. Abi saldı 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 Allah. Sal oraya saldı. Ay şuradan. O bu bizim top gibi. İşte. Haaland gol attı. Haaland gol attı arkadaşlar. Haaland kim ya? Olan ismi ismi. Gel lan buradan. Git lan sen de git lan git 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 git. Hepsini öldürdüm. Abi dal ya. Kardeşimin korka. Al bak. Al bak. Aldım git buradan. Abi adamlar. Lan gide lan buradan. Siz kimsiniz lan oğlum? Evet ya siz kimsiniz? Siktir. Bek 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 siz. Siz azıcık Ama Arkadaşlar abi sinyal gibi böyle oluyor. Abi abi arkadaşlar ben kaç kişi öldürmüşüm hiç bakacağım şimdi arkadaşlar kaç kişi öldürmüşüm 7'ye 0 0 bak 0 7'ye 0 3'e 1 9 oyuncu arkadaşlar 7 kişi öldürmüşüm ve 0 kere öldürmüşüm. Tamam. tarla ben sana para versene. Al sana. Bir şey geldi. Al sana. Sus ya. Gel al, elma. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Evet, filmde yaşayan. Ee, bir tane de vardı ya. İsmi neydi? Yaşalı zaman. Evet. Dördüncü arkadaşlar. <laughs> bir tane vardı tamam mı? şey. DJ Frank. diyor ki al Elinde el el varmış gibi şey davranıyordu. Böyle dedi al sana. diyor al sana. Al sana diyordu. Frek... Aa bundan al Arkadaşlar bu çok güzel oynuyor. O, ben ben Abi. Tamam, tamam. Bu da sonra sonra. Bir kişi Arkadaşlar sabah, biz sabah geçeceğiz. Son da geliyor. geliyoruz. Yani altıda geliyoruz. Biz, Aman biz ders altıda oksur. geliyoruz. Oksur. Arkadaşlar bunun son dersimiz altı. Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş ya? <laughs> Bana yani ya. Ölmeyin ölmeyin sakın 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 ölmeyin sakın ölmeyin. Buna alını gönder kır. Buna alını gönder kır. Kardeşi ilkeşler patlar. Yat yere dedi amca. Mekanda. Kuş başı dört kırı amcanın yanında. Bunu Abi beni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Çat yere Abi amca dal dal dal. Şuraya kadar çıkar anca bir anda. Bunu al yeni gönder. Pır. Kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda bunu al yeni gönder pırr kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca mekanda bunu al beni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Gel şöyle de Mekanda. Kutbaşı zarfları anca rüyanda. Bunu al beni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Gel şöyle de camca. Mekanda. Kutbaşı zarfları anca rüyanda. Arkadaş. Kışıktan sağa kaç kaç. kaç, kaç, kaç.

bunu al yeni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Pır. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Abi saldı saldı. Abi. Hayır. Niye? Öyle. Ee, abi bunu alayım gönder. Prr. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kare amca bir yanda. Abi galiba yer oldu. Kaç. Abi. Bunu alayım gönder. Abi. Hır. Yer ah. ölmedi oğlum. Bir <laughs> gönder. Prr. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kare amca bir yanda. Arkadaşlar şimdi amca oynayacak. Ah. Ver.

Arkadaşlar şurada okuyayım bu karamasa iskeletler. Bunu al gönder. Dur. Rat... Kara kartı yok ya o oynanmıyor, Oynamıyor. O yüzden sen şu an bekle oynu. Bunu al onu <g Özellikle> gönder. Bunu al, Hadi gönder. Dur. bunu selam Dur kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca yandı. Bu ne arkadaşlar ya? Başka oyun tamam. Mipin spor bağımlısı arın, arın, antrenmanı geliyor. Arkadaşlar video bu kadar da annem alıyor telefonu gidiyoruz. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Ben Daha... video like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.